Evet arkadaşlar, size bugün etab dörde nasıl yazılım atılır onu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi e, bildiğiniz gibi bu tabletlerden e, birkaç tane üretilmiş etab dört, etab beş. E, fakat etab dörtler de kendi içinde ikiye ayrılmış arkadaşlar. Bir alttan şarj olanları var, alt bölümden şarj olanları var. Bir de burada gördüğünüz gibi yandan şarj olanları var. Arkadaşlar e, bununla göre iki tane ayrı yazılım çıkarmışlar. Ben bu iki yazılımdan yandan şarj olanı size anlatacağım. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar burada dosyalarımız mevcut masa üstünde. Yandan şarjlı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben bunu seçeceğim. E, alttan şarjlı olan dosyayı da arkadaşlar altta bulunan linki atacağım her ikisinde. Oradan e, ikisini de indirebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar burada gördüğünüz gibi yandan şarjlı olan da e, bakın burada bir tane e, P D F dosyası var. Buna çift tıklayıp açtığınızdan zaman size nasıl yüklendiğini burada detaylı detaylı anlatıyor. Ben zaten e, bilgisayarımda driverları kurulu ama siz de buradan bulunan driver'ı kurabilirsiniz eğer bilgisayarınız görmezse. Şimdi arkadaşlar şurada iki tane yazılım var. İkisi de zaten birbirinin aynı. Şunu siliyorum. Buna gerek yok. Evet. Gördüğünüz gibi Firmware Update P C Tool var. Bunu çalıştırıyoruz. Bunu çalıştıralım arkadaşlar. Şöyle yönetici olarak çalıştıralım. Yönetici olarak çalıştıralım muhakkak. Çünkü e, yönetici olarak çalıştırmazsanız arkadaşlar sıkıntı olabilir. E, yönetici olarak çalıştırdık. Gördüğünüz gibi programımız bu. Basit bir program. Find File bölümünden arkadaşlar bakın buradan masa üstünden bakın masa üstünden yandan şarjlı etab dördü seçiyorum. Bakın yandan O T A gördüğünüz gibi bunu seçiyorum. Ee, bu şekilde seçmiş olduk. Fakat şu an e, ekranda herhangi bir device bağlı olduğunu göstermiyor. Bakın bağlı olursa burada e, device'ın seri numarası çıkacak. Şimdi cihazımızı arkadaşlar küçük ekranda da görüyorsunuz. Bakın cihazım açık. Bunu kapatacağım. Önce kapatacağım. Bunu recovery moda alacağım. Yazılım atabilmemiz için arkadaşlar. Kabloyu çıkartıyorum. Kabloyu da çıkartalım. Bakın burada. Ekranda da gördüğünüz gibi ek- bakın ekranda da gördüğünüz gibi arkadaşlar henüz bir device'ın bağlı olmadığını görüyorsunuz. Boş şu an ekran. Evet. Tablette arkadaşlar tablette yukarı ses tuşu, yukarı aç ses açma tuşu ve e, aç, normal açma tuşuna birlikte basacağız arkadaşlar. Bakın şöyle basacağım ben arkadan bakın şöyle şu tuş ve şu tuşa basarak arkadaşlar bakın açacağım. Logo gelince logo gelince bırakacağım arkadaşlar. Logo gelince bıraktım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bıraktıktan sonra kablomu takıyorum arkadaşlar yan taraftan.
Evet, gördüğünüz gibi recovery ekranı geldi. Bu ekrandayken hiçbir şey yapmıyoruz arkadaşlar. Zaten bakın bilgisayarda da ekranda da yeni bir cihaz bağlı olduğunu gösterdi. Side load modda bu şekilde her şey hazır. Tek yapmamız gereken firmware update tuşuna basıp e, güncellememizi başlatmak. Evet, baş, basıyorum arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi biraz bekleyerekten başlayacak şimdi. Evet, completed diye devam ediyor. Gördüğünüz gibi. Evet, yazılım bu şekilde arkadaşlar devam ediyor. Bu şekilde devam edecek arkadaşlar. Yazılım bittiğinde zaten otomatikman kendisi resetleyecek ve kapatıp açacak arkadaşlar. Evet, yüzde elli altıdan devam ediyor. Evet, herhalde yazılımımız devam ediyor arkadaşlar. Evet, yazılımımızı bitirdi. Bitirdi. Ekranda da görüyorsunuz sistem güncellemeleri yükleniyor diyor arkadaşlar. Bakın ekranda da buradan görebilirsiniz. İşlemler bittiğinde cihazımız açılacak. İşlemimiz bitmiş olacak arkadaşlar. Önemli bir şey değil arkadaşlar. Bunu kapatalım. Güncellemelerimiz hala, güncellemelerimiz hala yükleniyor arkadaşlar. Ekranda gördüğünüz gibi yüzde yüz complete yazdı. Cihazımız devam ediyor arkadaşlar. Burası bitirecek. Bitince işlemimiz bitmiş olacak arkadaşlar.
Evet. Ekranda şeyimiz bitti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi cihazımız açılacak şimdi. Yazılımımız bitmişti zaten. Bekleyelim. Evet, cihazımız zaten bilgisayarımız gördü. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada. Evet. Yazılımımız tamamlandı arkadaşlar. Ekranımız bu şekilde. Tele, bilgisayarımız, e, tabletimiz tamamdır arkadaşlar. Basit bir işlem. Hepinizin kolay bir şekilde yapacağını düşünüyorum arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin. İyi günler diliyorum arkadaşlar.